Herkese selam arkadaşlar. bim 12 Mart 2024 kataloğu yayınlandı. Kozmetik, temizlik, gıda ürünleri çok ön planda. Haydi hep beraber bu ürünleri inceleyelim. Maylo'nun tuvalet kağıdı 3 katlı 12 rulo şeklinde 65 TL. Parex fış fış bulaşık fırçası adet fiyatı 25 TL. Bir sonraki ürünümüz Maybelline'in stick rujları farklı renk seçenekleriyle adet fiyatı 139.50. Maybelline'in siyah maskaraları adet fiyatı 149 TL. Lotus mandal toka farklı renk seçenekleriyle adet fiyatı 29.75. L'Oreal'in saç maskesi çeşitleri adet fiyatı 99 TL. İçerikleri çok kaliteli ve zengin bir ürün olduğunu düşünüyorum. Golden Rose'un şampuanları 430 milim şeklinde adet fiyatı 59 TL. Hayvan figürlü yüz maskesi çeşitleri adet fiyatı 15 TL. Fairy sıvı bulaşık deterjanı 6x250 milim şeklinde 245 TL. Yumoş çamaşır yumuşatıcısı 5 litresi 107 TL. Evet arkadaşlar, bir sonraki ürünümüz lifli sabun. Lifli sabunlarımızın adet fiyatı 45 TL. BİM'in bu haftaki fiyatlarını nasıl buluyorsunuz arkadaşlar? Parex Mega Comfort Sünger adet fiyatı 26.50, 2 adet içerisinde bulunmaktadır. Mikrofiber bez seti beşli şeklinde 74.50. Familia Jumbo havlu 3 katlı 55 TL. Mega ekonomi olarak geçiyor bu da. Kaş kalemi, kaş maskara kiti adet fiyatı 75 TL. Ziaga'nın keçi sütlü el kremi 95 TL. Ziaga'nın ürünlerini de çok kaliteli buluyorum. Gayet de uyguna gelmiş BİM'e. Yüz temizleme jeli ve tonik seti 199 TL. İkisi birlikte 199 TL. Mara'dan vücut losyonu çeşitleri adet fiyatı 79.50. Cepli sunum peçete soft 20'li adet fiyatı 35 TL. 20'li şeklinde 35 TL. Aks markasının yüzey temizleyicileri 4 litre şeklinde 62.50. Dalin bebek kolonyası 150 milim şeklinde 45 TL. Yine Dalin markasının bebek şampuanı 900 milim şeklinde 75 TL. Dalin kolay, kolay tarama spreyi 200 milim şeklinde 59 TL.
Deterjan hazneli cam temizleyici 109 TL. Çok kullanışlı bir ürün olacağını düşünüyorum. Hippo'nun ultra çamaşır suyu 3 kilo şeklinde 62,50 adet fiyatıdır arkadaşlar. Molped Hijyenik Pet Pure Soft Gece 18'de 59,50. Kil maskesi her biri 50 milim şeklinde adet fiyatı 19,50. Dudak nemlendirici her biri 20 gram şeklinde adet fiyatı 57,50. Tıraş kolonyası Okyanus Esintisi Derby markasından 45 TL. Lavanta kesesi 24,50. Bunun kokusunu çok merak ediyorum. Almayı düşünüyorum. Pınar markasının tereyağı 700 gram şeklinde 249 TL. Dondurulmuş bütün tavukların kilosu 62,50. Banvit ve Lezita markasının, bir de Keskinoğlu markasından. Pınar %3,3 yağlı süt 62,50. Zinde markasının 1 kiloluk yarım yağlı toz peyniri 175 TL. Duranlar markasının 450 gram yarım yağlı salamura peyniri 67,50. Eker markasının tombul ayranları 6 adet 195 milim şeklinde 32,50. Banvit piliç salamlar 1000 gramı 49,50, 1 kiloya tekabül ediyor. Banvit piliç kokteyl sosis 1000 gramı 65 TL. Az yağlı süzme peynir 750 gramı 115 TL. Bu da Pınar markasından. İçim markasının tam yağlı yoğurdu 3 kilosu 99 TL. Pınar Labne 400 gramı 67,50. İçim markasının orman meyveli kefiri 1 litresi 44,50. Araba kokusu her biri 8 milim şeklinde 32,50. Belmax markasından. Evet arkadaşlar, ürünlerimiz bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız indirimlerden önce sizler haberdar olursunuz. Görüşmek üzere.